Şimdi şu an biz de kuzu kestane, meşhur kestane tezgahında. Köylüler topladı, şehire getirdi. Biz halk olarak, kestaneci olarak satıyoruz. Şu an kuzu kestanemiz şehirde geldiği gibi pişiyor, satılıyor. Ama iklimi yoğun, beğeniyorlar. Tuzlu kuzu kestane tatlı olduğu için. Çünkü Düzce'nin meşhur kuzu kestane her yerde yenir yani. Kestanenin kesesine göre 100 liradan başlıyor, 200-300 lirada gidiyor. Alırsak abi 300 lira, 400 lira, 250 lira, boy boy fark ediyor. En iyisi 500 lirada gidiyor yani. Küçüklüğüne büyüklüğüne göre, ebatına göre. Pişmiş alırsan 100 gramı 100 liradan başlıyor. 100 lira. Kilosu 1000 lira oluyor ama 1000 lira gelmiyor. Halk olarak 1000 lira diyor ama piştiği zaman bu file veriyor. %40, %30 bir file veriyor. Yaş malzeme, bir kilogram yaş kestane ağırlığı mesela ağırlığı piştiği zaman yani yarı yarıya düşüyor yani. Net bir kilo attığınız zaman bir hak oranı 700 grama düşüyor. Yani bu sanıyor ki 700 gram gitmiş oluyor kestane. Bunun bir de fazla fazla gidiyor. Halkımızda 110, 120, 130 gram veriyoruz, ikram ediyoruz yani. Hep bu bizden gidiyor yani. Ortaya battığı zaman aynı çiğ fiyatına 500 gitmiş oluyor. Ha, 500'de değer biçmiş oluyor. Çünkü yaş malzeme bu. Ateşe girdiği zaman çekiyor kendini. Ağırlığını kaybediyor.
Kestane ne kadar abi?
100 lira. Hoş geldiniz gençler. Nasılsınız?
İyiyiz abi, sen İyi gidiyor abi Allah.
Okullar nasıl gidiyor? Ne istiyorsunuz şimdi benden?
Abi üçümüz de 100 gramlık alalım.
Vereyim kardeşim. Dersler nasıl gidiyor bu arada gençler?
İyi gidiyor abi. Süper, çok iyi gidiyor.
Buyurun bakayım. Afiyet olsun.